Hmm, şu arabalardan keşke benim de olsa. Ni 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 ni.
Ee, ben geldim çocuklar.
Ee, baba hoş geldin.
Evet, size hediye aldım. Al kızım, bu senin bebeğin.
Ee, çok teşekkür ederim baba. Bana hediye yok baba.
Hayır, yok sana hediye. Arabadan indim. Üç liram vardı. Gittim hemen iki tane oyuncak istedim aslında. Ama benden iki T L istedi. Ama benim sadece bir T L'm vardı çocuğum. Senin arabanı bırakıp sadece kız kardeşini aldım.
Ne yapıyorsun gerizekalı? Oyuncağımı kırdın. Al şunu. <laughs> Kolu da kırılmış ya. Baba abim kolunu kırdı bunun ya.
Çabuk bu evden git. Seni istemiyorum. Boink.
<laughs> Kimse beni sevmiyor. Baksana herkes annesiyle beraber mutlu mutlu yaşıyor. Şuraya oturayım. Babam ölmeden önce bana hep oyuncak alırdı. Onu çok özledim. Sizinle oynayabilir miyim arkadaşlar? Lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Evet, tam kazanmak üzereyim. İyi ki varsınız. Bu benim olsun mu? Ay lütfen olsun.
Bırak o benim oyuncağım. Bırak sana. Kıracağım şimdi. Al kırdın işte ya. <laughs> Ya kırdım bunu, ne yapacağım şimdi ya? Ya parasını ben de seni döveceğim, gel buraya.
Ağzımı burnumu kanattılar, olamaz. Al kızım, ben senin için yaptım oyuncağını. Teşekkür ederim anne. Çocuk nerede, onu görmedim.
Aa, ben çocuğu tamamen unutmuşum ya. Hemen gidiyorum arabayla almaya. Hmm.
Abi abi canım abi, inşallah kaybolmamışsındır.
Oo, yaşasın kötülük. <laughs>
İmdat, kimse yok mu? Sizi kim düşürdü oradan? Ay, gelin ben size yardım edeyim ya. Senin eline gözüne ne oldu oğlum? Boş ver teyze, uzun hikaye sonradan anlatalım. Gel şuraya oturalım da konuşuruz oğlum. Ailem beni sevmiyor, özellikle babam öldükten sonra teyze. Ama kurabiye oğlum da ye.
Aa, benim bir ufak çocuğum var, gördünüz mü?
E, şurada şurada şurada. E, tamam sağ olun.
Çocuklar, benim oğlumu en son siz dövmüşsünüz herhalde. Nerede, onları gördünüz mü?
<laughs> Dövdük dövdük dövdük, bunu kırdı dövdük, hadi bakalım.
Ee,
Teyze, babam biliyor musun bana hiç oyuncak almıyor, parası yokmuş. Al oğlum bugün bu parayı al, bu senin olsun. Git kendin al. Teşekkür ederim. Abi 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 neredesin abi? İmdat! Kaç kaç kaç, köpek geliyor. Hemen köpekten kaçmam lazım, yoksa bu da benim oyuncaklarımı alır. Ee, baba baba beni kurtar. Abimi bulabildim mi? Oy, oy, oy. Amca bana bir tane oyuncak verebilir misin? Babamın Parası yokmuş. Oley, teşekkür ederim amca. Aldım teyze. Buldun mu? Buldun mu oğlumu? Oğlum nerede benim söyle.
Ay bulamadım.
Oğlum ben seni arayayım da anneni gelsin seni alsın.
Alo.
Siz kimsiniz? Ne?
Oğlum, oğlumu buldular.
Koş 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 koş. Teşekkür ederim anne, bulmuş bulmuş oğlumu bulmuş. Aa, annem babam birazdan gelecek. Karnım acıktı benim ya. Hadi gel sana biraz yumurta kırayım oğlum. Gel bakayım tavukçuk, şimdi senin bir iki tane yumurtanı alayım da kırayım seni de yiyeyim. Annemi babamı da buldum. Al teyzeciğim.
Teşekkür ederim oğlum.
Hadi oturalım. Çok güzel olmuş teyzeciğim. Ellerine sağlık. Al oğlum yumurta da ye. <laughs> Ağzımın kenarına kaçtı. Çok mutluyum. Hem arabam oldu hem annemi babamı buldum. Teşekkür ediyorum teyzeciğim. Karnım da doydu. Aa, hadi yatma zamanı. Hadi bakalım yatalım. Hmm, yatak da güzelmiş. Evet. Hadi bakalım yatalım. Gözlüklerimi alayım. Biraz kitap okumam lazım. Oğlum kusura bakma. Sen uyu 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 uyu. Hmm, biri geldi herhalde oğlum. Baban olabilir mi acaba ya? Köpek çok ağlıyor.
Çocuğum sizde mi? Aa, oğlum gel buraya. Uyumuş ya bir de.
Arabayı unuttunuz. Alın bu araba onun için çok değerli.
Teşekkür ederim teyze.
Aa, burası da neresi? Teyzemin evi değil mi ya? Aa, benim arabam. Anne, anne. <laughs> Ben seni çok özlemişim anne.
Oğlum bir daha bizi bırakıp hiçbir yere gitmiyorsun. Seni çok özledik.
Tamam mı oğlum, gitme. Baba sen beni sevmediğin için gittim.
Olur mu oğlum? Seni çok seviyorum.
Artık benim de arabam var. <laughs> Kardeşim nerede kardeşim?
Kardeşin de burada.
Seni çok özlemişim kardeşim. Gerçekten çok özlemişim. Gel biraz sarılayım sana ya. Aa, köpek.
Ay araba yanıyor. Kardeşim çabuk annem babama bakalım hemen. Kalk gidelim. Ay otur şuraya sen otur. Ay, anneciğim babacığım ne olur kalk. Lay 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 gel seni ben bir öpeyim. Ay yardım edin bana annem babam çok kötü. Ay, yardım edin ne olur. Ay. Anneciğim, anneciğim ne olur kalk anne. Ay kardeşim ben şimdi annemin ya babamın yanına gidiyorum sen burada dur. Ay, anne anneciğim doktor geldi. Ay doktor altın mı istiyor ne yapıyorsun sen ya ben altın falan veremem. Hayır, nasıl verirsen ver ben gidiyorum hadi bakalım. Hmm, anne anneciğim canım annem aç gözlerini güzel anne. Ben gidiyorum ya ben gidiyorum kime bulsam acaba? Ay neyse ben şu altınları çıkartayım var kaç tane altın var içinden yetmez ki bu altınlar hayatta yetmez. Neyse ben dışarı çıkayım belki birisi düşür. Ay adam altın düşürdü Allah'ım Allah'ım doktora vereyim bari ben bunu belki tamam der. Ay anneciğim babacığım sizi kurtaracağım. Ha, gidiyorum ben amca amca altın düşürmüşüm bu senin mi acaba? Ay benim galiba ver bakayım sen bana. Hmm, al sana bir tane daha altın vereyim ben. Al çocuğum al anneni babanı kurtar hadi sen görüşürüz. Al bunu da.
Hadi bakalım. Hadi annem babamın yanına gideyim. Neneciğim, nene, neneciğim ya güzel nenem ne olursun annem babam sende vardır kız kirli kirli çıksın sen kız. Neneciğim doktor benden iki tane altın istedi ya. Ne olur kurtaralım annemi babamı ne olur. Al şu suyu iç neneciğim, sen de biraz aklın başına gelsin ne olur. Tavuk mu vereceğim bana yoksa? Ay iki tane. Ay güzel onlar güzel. Ay, tavukları kaçırayım bari. Hmm, bir tane adam geliyor, satayım şunları. Al abi al, iki tane tavuğum var. Üç tane tavuğum var. Al abi bunları ne olur. Ne olur abi al iki tane al. Bir tane, evet evet bir tane mi istiyorsun? Tamam al sana bir tane. Hadi bakalım sen bunu al. Oh, bir sürü altınım oldu. Şimdi annem babamı kurtaracağım ben. Oo nene baksana kız, bir sürü altınım oldu benim ha. Hadi ben gideyim de bari. Ay bakayım şu taraftan mı gitsem acaba? Şu taraftan gidiyorum neneciğim. Geleceğim sen de. Hmm, gidiyorum, altınları topluyorum. Hop gittim. Doktor geldi, doktor geldi. Şunları tavukları satayım bari. Ben doktor, he, al bak doktor. Annemi babamı kurtarmam lazım benim. He, gidiyorum ben ya. <laughs> Ay bu çocuk ne yapıyor acaba? Neneciğim ne yapacağız ya? Bu tavukları mı sat- satamadık da bu tavukları elimizde patladı. Ay tavuk hasta mı oldu? Gel şuraya oturayım bari, tavuk da otursun. Ay altınlar bir sürü. Al, al yavrum bu altınları al hemen anneni babana götür onları. Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni, dışarı atmayın. Ay düştüm ben ya. Ay, ben de takılıp düştüm ya. Sen kimsin? Ay altınlarımı da aldı annem babam. Toplayayım şunları Allah'ım yarabbim ya. İyi o çocuk orada ne yapıyor? Hırsız kılığına gireyim de bari o altınları hepsini ben alayım. Hmm. Ay gelme sen kimsin ya? Ay alacağım o altınları ben var. Çabuk bana o altınları. Hayır vermeyeceğim, onlar benim annem babamın. Ha, gitti altınlarım anne ya. Gel buraya gel buraya. Ay arabada geç. Ay ne olur yardım edin. Ay polise yakalanmadan şu altınları satayım bari. Ay okey bak polis mi? Ay kaç kaçmam lazım benim. Kaç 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 çabuk. Ay kafam. Aa düştüm. Ay bütün altınlarım gitti. <laughs> Gel buraya çabuk, seni atacağım polis arabasına. Çabuk karakola gidiyorsun bakayım. Sen bu altınları nereden aldın ya? Çabuk söyle. Zombi mi? Zombi bebek nerede ya? Zombi çocuk. Aa zombi çocuğu buldum ben. Gel buraya al altınlarını. Teşekkür ederim amcacığım. <laughs> Altınları. Canım altınları. Benim bir önce bir işte çalışmam lazım. Bakar mısınız lütfen? Ben beni buraya işe alır mısınız? Çok güzel yemek yaparım. Yer silerim, her şeyi yaparım. Patron karşında. Hadi bakalım git ne söyleyeceksen söyle. Merhabalar. Hoş geldin evladım. Ay sen ne kadar tatlısın. Ne istiyorsun? Ben bir tanecik altınım var. Bir tane daha altın istiyorum. Bana verir misin acaba? Al bakalım bu senin olsa her yeri siler, süpürürüm, yemek dağıtırım. Her şeyi yaparım ben. Ay çalışkan çocuğum benim. Hadi bakalım sil. Oh çok yoruldum galiba ben. Ay tamam hemen veriyorum onları. Ben şu iki tane orada birileri vardı. Şunları vereyim bari yemek mi yiyecekler. Alın bakalım bunları için. Heh zıkkım olsun için. Ne istiyorsunuz bayım? Hemen size et getiriyorum. Evet o et çok güzel. Ustam ustam şuradan bana bir tane et ver de şunları götüreyim de yesinler. Ustam evet. Evet ben de şuraya gidip oturayım. Ay köpek sesi. Ay, köpek çöpten çıktı, inanmıyorum. Allah'ım yarabbim. Gideyim şu etleri götüreyim. Ustam ver ben götüreyim hemen. Ay al sana et. Ay çok komik oldu. Şimdi bak ben sana göstereyim. Gel buraya şimdi sen gırtlağını. Yetişin çocuğu öldürüyorlar. Yetişin koşun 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 çabuk. Ay dövme beni ne olursunuz. Ay, bırak çocuğu bırak ne olur bırakır mısın çocuğu? Ay, gel ben şimdi seni döveceğim. Ha, yapmayın abiler ne olur. Ay mavi bir şey geldi buraya. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ay beni fırlat. Ay yaşasın. Oy gel bakayım buraya, kim vurdu bana? Ay şimdi sana bir tane bir şey vuracağım. O ateş ateş geliyor. O, altınları da düşürdü. Üç tane altın. Oo çok zengin olduk. Ay onlar ne yapıyor orada? Şu etleri alayım bari. Ay abi bana o etleri verir misin? Çok karnım acıktı. Gideyim şurada yiyeyim bari. Hey, teşekkür ederim.
Ay oturayım da bari. Ay şunları köpeklere götüreyim ben ya. Kıyamam ben onlara. Kavga ediyorlardı en son dışarıda. Gelin bakayım buraya küçük küçüler. Gelin ay kemik kavgası yapmayın. Alın şu etleri de birlikte yiyin. Hadi bakalım yiyin. Afiyet olsun. Afiyet olsun köpekçik.
Afiyet olsun köpekçik. Ben gidiyorum, gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Ben görüşürüz. üç bin altı yüz, üç bin yedi yüz, üç bin sekiz yüz. Gideyim de şu altınları şu adam sayıyorken ben de bir tane, bir tanesini istiyor musun? Aa bir tane. Ho yaşasın, teşekkür ederim. Gidiyorum ben. Bir sürü altınım oldu. Annem babamı kurtaracağım galiba. Bu sefer oldu, yaşasın. Anne baba sizi çok özledim. Benim daha çok çalışmam lazım. Götüreyim şunları yesinler. Çok yoruldum. Ay her yerimden tarakta. Aşçı amca ne olur bana. Ay teşekkür ederim aşçı amcacığım. Sen olmasan ne yapacağım? Ay, iyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Görüşürüz. Şu kapıyı kapatayım ha. Gittiler. Aşçı abi ne olursun bana bir et ver be. Et ver, çok karnım acıktı benim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Gideyim de yiyeyim bari ben bunları. Seni çakal. Demek ki aldı oradan etleri köpeklere verecek. Gelin köpekler yiyin bakalım bunları. Afiyet olsun. Çok güzel etler getirdim size. Gelin yavrularınız. Ay çok güzel. Yiyin, afiyet olsun. Bal şeker olsun size ya. <laughs> Al sen de al ye. Çocuk köpekleri besliyor. Artık evime gitmem lazım. Patron inşallah bana para verir. Patronum benim işimi te- teşekkür ederim yavrum. Çok güzel çalıştın. Al şu iki altını gidebilirsin artık. Lay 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 lay. Aa, ne o, polis mi geldi? Ay polis benim altınları bulmuş. Ay teşekkür ederim polis amcacığım. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Altınlarım, bir sürü altınım oldu. Annem babamı kurtaracağım artık ben. Görüşürüz, şu bisiklete bineyim. Uhu, anneciğim. Ay kardeşim kardeşim bir sürü altınımız oldu. Gel buraya. Annem babamı kurtaracağız. Hadi gidelim hastaneye. Doktor amca doktor amca annem babam iyi mi? Bak altın getirdim sana. Oy, bir sürü altın getirmişsin. <laughs> Anneciğim güzel annem canım annem. Kavuştum size. Çok çile çektim anneciğim. Mutluyum, çok mutluyum. <laughs> Ay herkes çok özlemişim.
Arkadaşlar bizleri ve kanalımızı seviyorsanız sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Hemen abone olmayanlar abone olsun ve beğeni butonlarını patlatalım arkadaşlar. Yorumlara da bizi ne kadar sevdiğinizi yazarsanız bize çok destek olmuş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum ve iyi seyirler diliyorum.